Hepinize merhaba arkadaşlar. Duy Beni dizimizin gelecek bölümünde bizleri neler bekliyor? Videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni bölümde Kanat tutuklanarak hapse götürülecektir. Kanat'ın böyle bir şey yapmış olmasına inanmayan ve onu çok sevdiği için bu konuyu kapatmak isteyen Leyla Kanat'ı hapisten kurtaracaktır. Bu bölümümüzde Kanat'ın Ekim'e karşı olan hisleri giderek çoğalacak. Aynı zamanda Ekim de bu bölümlerde Kanat'a aşık olduğunu anlayarak Hazal'ı itiraf edecektir. Kanat'la mesajlaştığını sanan Leyla yeni bölümlerde Aziz'le mesajlaştığını öğrenmesiyle gözünü karartacak. Leyla'nın Kanat'a karşı olan tavırlarından hoşlanmayan Melisa yeni bölümlerde onun Kanat'a olan aşkını öğrenecek. Kanat'ın Ekim'le olan yakınlığına katlanamayan Aziz yeni bölümde yeni sinsi planlarıyla Kanat'ın canını yakmayı başaracak. Kanat ve Aziz'in babası yeni bölümlerde iyileşerek eve geri dönecektir. Bu süre zarfında annesi ve Kanat her ne kadar evden ayrılmak istese de Aziz'in kalma sebebi yüzünden ayrılmayacaktır. Okula gitme sebebi kalmayan Ekim yeni bölümde okuldan tam ayrılacakken Kanat'ın çabasıyla vazgeçecektir. Kanat'tan ayrılmak istemeyen Melisa yeni bölümlerde sinsi planlarıyla Kanat'ı elinde tutmaya çalışacak. Diziyi sevenler Star TV'den izlemeye devam edin. Bu tür dizi fragmanları için kanala abone olup destek olmayı unutmayınız. Analiz videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.